Evet, şu anda Sivrice ilçesinin hemen girişinde bulunan Kürk Deresi Köprüsü dediğimiz mevkide bulunuyoruz. Burası Hazar Gölü'nün hemen kıyısında bulunan bir yer. Yılın bu zamanlarında Mayıs ayında yine Hazar Gölü'ne mahsus bir balık olan siraz balıklarının göç mevsimi yaşanıyor burada. E, tıpkı Van Ercih ilçesinde inci kefallerinin akıntıya ters yüzerek yumurtlamaya çalışmaları gibi bizde de siraz balıkları burada akıntıya karşı ters yüzerek e, daha serin, e, yemin bol olduğu alanlara giderek e, yumurtlamaya, üremeye e, çalışıyorlar. Ortaya çok güzel, muazzam manzaralar çıkıyor. E, seyir zevkine gerçekten doyum olmuyor. E, Sivrice ilçesi zaten Hazar Gölü ile ve Hazar Baba Dağı ile son derece e, müstesna bir turizm noktası, bir turizm beldesiydi. Şimdi de siraz balıklarının bu geçiş noktasını biz turizme kazandırarak vatandaşlarımıza yepyeni bir destinasyon kazandırmak istiyoruz.
Elbette bununla ilgili burada bir çevre düzenlemesine gitmek istiyoruz. Ancak doğal yapıyı bozmak doğru olmaz. Zira bu balıklar yıllardır göç alanı olarak burayı seçmişler. Alıştıkları bir alan var, doğal bir alan var. Sadece vatandaşlarımızın yürüyüp seyredebilecekleri bir alan yeterli olacaktır diye düşünüyoruz. Elazığ Sivrice ilçesi gerçekten çok turistik, çok doğasıyla harika bir belde. Siraz balıklarının akıntıya karşı yüzdükleri, işte yumurtlamaya çalıştıkları bu Mayıs ayındaki dönemi kaçırmamalarını tavsiye ediyorum.
Yani kar eridikten sonra e, balıkların artık yukarıya doğru, yani sel suyuna doğru göçleri başlıyor. Balıkların e, yumurtlaması için bu suya çıkmaları lazım. Buradan yukarı Kürk'e kadar giderler bu balıklar. Balıkların yani güzel bir atlayışı var ve e, e, tek tek değil. Onar onar, yirmişer yirmişer, otuzar otuzar koruma altına alınıyor tabii emniyetimiz, jandarma, su ürünleri e, kontrollerini genelde saat başı, yani bunlar nöbetleşe yapıyorlar. İlçemiz zaten e, yani bu vatandaşlarımız da bu balıkları koruyor. İlçemizde yani güzel bir etkinlik olarak görünüyor şu anda.